Üçüncü Göz Çakrası. Alın çakrası olarak da kabul edilen bu çakra komut merkezidir. İki kaşımızın arasında çukurda bulunur. İdrak etmenin, bilginin, öğrenmenin, spiritüelliğin merkezidir. Manevidir, ruhsaldır. Zihinsel berraklık, içsel görüş ile ilintilidir. Alın çakrası ve epifiz bezi duru görü çalışmaları için çok önemlidir. Astral beden ve manevi dünya ile bağ kurmamızı destekler. Bu çakra hipofiz bezi başta olmak üzere beyin, yüz, nörolojik sistem, gözler, kulaklar, sinüsler, burun gibi organlarımızı etkiler. Elementinin ışık yani nur olması sebebiyle maneviyatla nurlanmış zihni yani inancı ve bilgeliği simgeler. Dikkat ederseniz yeni doğmuş bebeklerin alın ve başları hep sıcaktır. Çünkü altıncı ve yedinci çakraları henüz maddi dünya ile tanışmamıştır. Enerjinin dengeli akması, hayal kurma, doğru karar alma, duru görüyü, odaklanmayı kolaylaştırır. Sezgiler ve altıncı his gelişir. Affedicilik ve hoşgörü öne çıkar. Alın çakrası dengeli kişilerin yaşamlarında olan huzur, keyif ve memnuniyet artar. Dengesiz aktığında ise kendine güvensizlik, gelecek korkusu, yalnızlık hissi, bunalım, depresyon, zihinsel olarak kendini karışık hissetme, sebepsiz mutsuzluk, kaygı, panik atak, unutkanlık, sezgilerde zayıflık, hayal kurmada zorlanma, kabus görme, gerçeği inkar etme, uyku problemleri görülebilir. Ayrıca kişi doğru karar alamadığı için hayatına yanlış insanları da çekebilir. Bu çakranın olumlamalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Bakış açım ve bilincim her geçen gün daha çok genişliyor. Tüm duygularımla varım ve bütünüm. Her geçen gün daha çok hoşgörülü oluyorum. Farkındalığım her gün daha çok genişliyor.
İçimdeki sevgi ve huzur her gün daha çok artıyor şeklinde olabilir. Rengi çivit mavisi ya da indigo mavisi olarak kabul edilir. Güneşli havada dışarıda oturmak, açık havada meditasyon yapmak, yıldızlı gökyüzünün dinginliğini izlemek sizi ciddi oranda rahatlatacaktır. Kristal kuars, ametist, azurit, sodalit, lapis lazuli gibi doğal şifalı taşlardan tenimize değen bir aksesuar kullanabiliriz. Yine meditasyon yaparken yasemin, menekşe, sandal, fesleğen, lavanta gibi kokular kullanabiliriz ya da uçucu yağlar ile bu bölgeye masaj yapabiliriz. Meditasyon yapmak istersek rahat ve huzurlu bir ortam yaratıyoruz. Sırt üstü uzanıyoruz ki diyafram nefeslerini daha kolay alabilelim. İsterseniz dik de oturabilirsiniz. Ama mutlaka omurgamız dik pozisyonda olmalıdır. Rahatlıyoruz, zihnimizi boşaltıyoruz. Üçüncü göz çakramı dengelemeye niyet ediyorum diyebilirsiniz. Derin, güçlü nefeslerimizi burnumuzdan çekip ağzımızdan yavaş yavaş veriyoruz. Bu döngüyü birkaç kez tekrarlıyoruz. İyice sakinleşip gevşedikten sonra yuvarlak beyaz bir ışığın kök çakramıza oluştuğunu düşünün. Ellerinizle yuvarlayarak bunu bir küre haline getirin. Bu güçlü ışığın enerjisini hissedin. Alın onu sakral çakranıza çıkarın. Suyun temizleyiciliği ile arındığınızı hissedin. Arınmış bu gücü alın. Solar plexus çakranızı yönlendirin. Ateşin gücüyle adeta küllerinizden yeniden doğun. Küreyi daha da genişletin. Alın bu gücü kalp çakranıza iletin. Sevginin iyileştiriciliğiyle sarıp sarmalandığınızı, huzuru içinizde hissedin. Küre bu güçle daha da çok genişledi. Gönderin boğaz çakranıza. Burada özgürlüğünüzün tadını çıkarın.
İyice genişleyen bu küre artık üçüncü göz çakramızda. İyice büyütün, büyütün, büyütün. Işıl ışıl parlıyor artık. Bir adım atın ve ışık hüzmesinin içine girin. Bu gücü hissedin. İlahi ışık ile sarıp sarmalandığınızı, arındığınızı, şifalandığınızı hissedin. Burada rehberiniz sezgileriniz olsun. Bu duyguları özümseyip hayat alanınıza çekip kendinizi de hazır hissettiğinizde gözlerinizi açıp meditasyonunuzu tamamlayabilirsiniz. Şifa olsun. Bu çakranın esması Ya Basır'dır. Allah-u Teala'nın gizli ve açık, her şeyi gören anlamına gelmektedir. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Naif, güzel, şeker ruhlara buradan selam olsun. Kendinize cici davranmayı unutmayın lütfen. Diyerek bitiriyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.